Ne dedim? Ax kare bx artı c cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayrılması. Ax kare artı bx artı c. Hı hı. Şimdi bu ax kare, kx, px gibi iki sayı olsun. Kx ile px'i çarpıyorum, ax kare oluyor gibi düşünün. Bu da m çarpı n c oluyor gibi düşünebilirsiniz. Peki ben bunu yazarken nasıl yazıyorum? Normalde şöyle diyelim, şu ax kare, ax kare, kx ile px'in çarpımı, c de
Olur.
C de m ile n'nin çarpımı. Tamam, ax karede kx ile px'in çarpımı. Ve normalde şöyle yapıyorum. Çapraz çarpımın toplamı bx'i veriyor. Bir daha söylüyorum. Çapraz çarpımın toplamı bx'i veriyor. Yani kx çarpı n, tamam, artı bu ikisini çarptım, artı bu ikisini çarpıyorum. Px m, bu bana bx'i veriyor normalde ortayı. Tamam. Bunu veriyorsa doğrudur diyorum denklem. Bu çapraz çarpımı, çünkü şöyle bir şey var. Bu ikisinin çarpımı bunu verebilir ama belki yerlerini yanlış yazmışımdır. N yukarı, M aşağı inmesi gerekiyordur. Onu işte tam olarak buradan anlıyorum. Bununla bunu çarptığımda, bununla bunu çapraz çarpıp topladığında B X'i veriyorsa doğru. Vermiyorsa ya bunu ya bunu yer değiştirin. O zaman doğruyu bulursunuz. Ve ben bunu yazarken diyorum ki, yazarken düz yazıyorum. Nasıl yani? Ben bunun çarpanlarına ayrılmış halini yazarken düz okla yazıyorum. K X yazsam mı oraya? Şura parlıyor mu hala?
Yok, sağ alt taraf parlıyor hocam.
Yukarı mı siliyorum?
Orası parlamıyor.
Tamam. Tamam, dur. Dedim ki yazarken düz yazıyorum. Şunun çarpanlarına ayrılmış hali yukarı yazıyorum. K X artı M çarpı P X artı N. Yazarken böyle yazıyorum. Tamam. Çarparken çapraz çarpıp şurayı bulmaya çalışıyorum ama bunun çarpanlarına ayrılmış halini düz yazarak buluyorum. K X artı M çarpı P X artı N. Şunu biraz soru üstünde göstereceğim. Böyle hepsi bilinmeyen olduğu için zor gibi oldu. Soru üstünde daha mantıklı olacak.
Tamam mı? Evet hocam. Gösterelim. beş x kare artı dokuz x eksi iki. Bunu çarpanlarına ayrılmış halini yapmaya çalışın bir. Ben yapacağım şimdi sizinle beraber. Ama bir deneyin. Ne ile neyin çarpımı beş x kare yapar, ne ile neyin çarpımı eksi iki yapar. Ve ben çapraz çarptığımda dokuz x'i veriyor mu diye bakacaksınız.
Var mı cevap? Bakalım. beş, hiçbir iki sayının çarpımı olmaz değil mi? O zaman diyorum ki birisini beş x alayım kesin. Hani iki ile ikiyi çarptım, iki ile üçü çarptım, beş oldu gibi bir şey söyleyemem. O zaman bir tanesini beş x alayım kesin, bir de x alayım. beş x ile x'i çarptığımda beş x kare yapar mı? Evet, neden? X'lerin üstü bir ya, topladığımda x kare olacak. Eksi iki için de diyorum ki artı iki ile eksi biri çarpayım. Neden? Artı iki ile eksi birin çarpımı eksi iki yapmıyor mu? Evet. İçler dışlar çarpımı yap. Bakalım sağlatabildik mi? Ne diyorum? beş x ile eksi biri çarpın arkadaşlar. Eksi beş x artı iki x. Bakın ne oldu? Eksi beş x artı iki x ekleyince eksi üç x kalmadı mı? Ama ben dokuz x istiyorum. Bakın olmadı. Demek istediğim buydu. Olmuyorsa yer değiştirin. Ya şunu ya şunu. Şunu yer değiştiriyorum. Eksi bir ile iki olsun diyorum. Bakın yine aynı sayıları kullandım. Eksi bir ile ikinin çarpımı yine eksi iki. Yukarıya veriyor. Ama bakalım çapraz olarak veriyor mu? beş x ile artı ikiyi çarptım. on x. Değil mi? Bakın beş x ile ikiyi çarptım on x. Çapraz çarpımı demiştim. X ile de eksi biri çarptım. Eksi x. İkisini topla. Çapraz çarp topla demiştim. on x'ten x'i çıkar. dokuz x. Gerçekten verdim ortayı. Evet. O zaman şu an ben bunların yerlerini doğru yazdım. Şimdi de yanlış olsa bir de şunları değiştirecektim. Sağlıyor mu bakalım diye. Tamam. O zaman ben bunu nasıl yazıyorum? Düz olarak yazıyorum dedim. Çapraz çarpıp ortayı veriyor mu diye bakıyorum. Ama çarpanlarına ayrılmış halini düz olarak yazıyorum. beş x eksi bir çarpı beş x eksi bir çarpı x artı iki. Oldu mu? Çarpanlarına ayrılmış hali bu. Bir örnek daha yazıyorum. X kare eksi dört x eksi beş. Bunun da çarpanlarına ayrılmış halini istiyor.
Tamam mı? Var mı cevap? Beraber bakalım. X ile x'in çarpımı x kare olmaz mı? Katsayısı yok. bir. X ile x'in çarpımı x kare olur. Eksi beş ile biri çarpıyorum artı biri. Eksi beş ile artı birin çarpımı eksi beş. Çapraz çarpalım bakalım olacak mı? X ile biri çarptım. X. Eksi beş ile x'i çarptım. Eksi beş x. Eksi beş x ile artı x eklersem eksi dört x vermez mi gerçekten? Veriyor. Yani sağladı. Doğru yerleştirdim. O zaman ne diyorum? Ki şöyle bir şey var. Burada zaten doğru yerleşir. Şu ikisini yer değiştirmem bir şey değiştirmez. Niye? X'in katsayısı olmadığı için. Bu beş ile bir yer de değiştirse gene birisi x, birisi eksi beş x olacak. Burada sorun neydi? Birinin beş, birinin katsayısının bir olması. Katsayı farklıysa sıkıntı yaratır. Ama şurada katsayı bir olduğu için sıkıntı yaratmıyor yer değiştirmem. Tamam? Hiç önemli değil. O zaman ne oldu? Veriyor dedim. Yazarken düz yazıyorum. Düz okla. X eksi beş çarpı x artı bir. Tamam. Alın bunu da. X kare artı on x, x kare artı on x artı yirmi dört. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şıkları veriyorum. X eksi altı, x eksi dört. İkisinin çarpımı mı? X eksi altı, x artı dört. Cevabı bekliyorum. X artı altı, x eksi dört. X artı altı, x artı dört. X artı on iki, x eksi iki. Bekliyorum cevabı. Hangi şık olabilir sizce?
Evet. Var mı cevap?
Bel belki C demiş Hasan.
Ne demiş?
Belki C.
Kim?
Hasan.
Hmm. Şimdi bakalım o zaman. Soru şu mu? X kare artı on x artı yirmi dört mü soru? X çarpı x mi olacak? Değil mi? Katsayıları bir x de x çarpı x kare. yirmi dört, altı kere dört de yirmi dört. on iki ile iki de yirmi dört. Ama şöyle bir şey var. on ikiye iki desem, pardon on ikiye iki desem şu şıkkı direkt eleyin. on ikiye iki olsa on x'i geçer arkadaşlar. O zaman altı kere dört yirmi dört. İkisi de artı olsun dedim. Çarpıyorum. X'e dörtü çarptım dört x. X'e altıyı çarptım altı x. altı x dört x daha gerçekten on x'i verdi mi? Evet. O zaman neymiş? Düz yazıyordum. X artı altı düz yazıyordum. X artı dört. Yani cevap neymiş? Denizli cevap. Tamam. Cevap Denizli. Burada bırakıyorum. Haftaya birinci derece.